Dostlar hepinize merhaba. Bugün yirmi dört saat vlog çekiyorum. Yanlış duymadınız, tamı tamına. Hatta yirmi beş saat. Çünkü saat şu anda e, gece on bir. Akşam on bir ya da gece on bir. Hangisi bilmiyorum. E, dostlar bugün yani saat on iki olduktan sonraki bugün cumartesi olacak. Ve bugün orucun son günü. Ben de hiç oruçta böyle adam akıllı oruçta ne yapıyorum ediyorum adlı bir video çekmedim. Evet, hiç mantıklı değil orucun son günü bunu çekip bayramda paylaşmak. Keşke Reels olarak da YouTube'a video olarak da bunu oruçtan <laughs> önce yapsaydım ama her neyse. Bugün hiç uyumayacağım arkadaşlar. Şu anda az önce idmandan çıktım. Ee, saat onda salona gidebildim. on birde geri döndüm. Eve misafirler geldi. Babam pirinç unu yememe izin vermedi. Direkt onlarla beraber yemek yedim. Sindirim uzun sürdü falan. Oho. Ee, o yüzden şey yaptım. Salona gittim, idmanımı attım. Bir güç kaybımız var. Uyku düzenimiz çok kötü. Haftada iki üç gün gidebiliyorsam salona gidiyorum. Ee, beslenme zaten çok garip. <laughs> Bir şey diyemiyorum, bilmiyorum. Bu aralar depresifiz. Geçen videoyu hatırlıyorsanız biraz toparlamaya çalışıyorduk. Ama bu hafta, yani bugünkü az önceki idman güzeldi. Pump'ımı aldım yani. Bir pump aldım ama pump'la yetindim, öyle söyleyeyim yani maalesef. Ee, kırk dakikada idman anca o kadar yetişebildi. Hasta, yorgun, aç, uykulu, susuz, midesi tok falan anca böyle oldu. Ne kadar çok bahanem var. Ee, şimdi eve geldim, duş alacağım. Ve yemek yiyecektim ama çok su içtim ve çok tokum. O yüzden sahura kadar bir şey yemeyeceğim. Sadece canım çok pis meyveli soda çekti. Bak söz veriyorum, diyete gireceğiz. Ondan önce de temiz beslenme işine başlayacağız. Ama orucun bitimi ve bayramda da biraz tadını çıkartıp ondan sonra çok sağlam bir düzene girmeyi planlıyorum inşallah. Bir soda yapacağım. Soda içeceğim. Sonra yatağa bir uzanacağım arkadaşlar. Sahura kadar Minecraft oynayacağım. Mobile Legends oynayacağım. Onları da çekerim büyük ihtimalle. Sonra sahurdan sonra yine oyun oynayacağım. Sonra arkadaşım İlker'le Valorant'a gideceğiz. İnternet kafe, internet kafede oynayacağız. Bir de orada onun eline vereceğim. Heh, orada da Valorant'ta eline vereceğim. Ondan sonra bir camiye gider namazlarımızı kılarız. Ondan sonra eve geliriz. Bir dizi, dizi film izleriz. Bunları çekmem herhalde. Sonra iftar yaparız. Antrenmanımıza gideriz. Sonra belki akşam yine İlker'le buluşuruz. Bu sefer de tatlı kaçama <laughs> yaparız. Bir şeyler yaparız. Bugünü ders çalışmayarak, iki haftadır çalışmıyorum <laughs> zaten. Bugünü de öyle ders çalışmayarak tadını çıkartarak geçireceğim. Bundan sonrası çünkü çok sağlam başlamayı planlıyorum. Yani inşallah. <laughs> Arkadaşlar şey yapmayın. Eğer siz de benim gibi Y K S'ye hazırlanan ya da Y K S, Y K S'ye hazırlanan veya, veya ya konuş artık.
Barcelona, Barcelona.
Baştan alıyorum. <laughs> Eller de böyle kaldı. Siz de benim gibi Y K S'ye hazırlanıp veya herhangi bir sınava hazırlanıyorsanız ya da hayatınız zaten yoğun stresli geçiyorsa bir gününüzü, iki gününüzü, bir haftanızı, iki haftanızı tam bokunu çıkarmayalım. <laughs> iki üç gününüzü heba etmekten yani şey olmayın. Pişmanlık duymayın. Yani o günün baktınız çok streslisiniz, çok kötü hissediyorsunuz. Gezin, dolaşın, tadını çıkartın, para harcayın. Para, parayı yiyin yani. Yemek yiyin, tatlı yiyin, dışarı gidin, spor yapın, gezin, sosyal medyada takılın. Film veya dizi izleyin, YouTube'a girin, oyun videoları izleyin, oyun oynayın. O günün tadını çıkartın. Sonra tüm Instagram <laughs> hesabınızı kapatın, oyunları silin, paranızı kumbaranıza atın. Disiplin bir şekilde yolunuza devam edin. Sınava burada iki buçuk ay kaldı ama olsun. İnanıyorum ki arkadaşlar halledeceğiz. İnanıyorum kardeşlerim diyecektim. Arkadaşlar mı desem diye karar veremedim. Kardeşlerim, kar arkadaş bir şey oldu. Şu konuşma işini bir halledemedim. Dolaba da bir tane koydum. Neyse sodamızı hazırlayalım ve sahura kadar oyunumuzu oynayalım. Evet, hala çantamı çıkarmadım. Ah. Oğlum ne kadar garip ya. Bak. Bir bakıyorum çok yakışıklıyım. Bir bakıyorum çok çirkinim. Çok garip ya. Orta tipli insan sorunu işte bu arkadaşlar. Bugün bakıyorum çok yakışıklı hissediyorum. Oha diyorum. Çok iyiyim.
Evet, büyük bir olaya da imza attıktan sonra, yani tipimizi de <laughs> eleştirdikten sonra burada yatağıma uzanıp Minecraft oynayacağım.
Yarın bir kalkıyorum. Iy.
<laughs> Bilerek Minecraft'ı video kaydını aldım. Size evimi göstermek istiyorum. Bak şuna bak şuna. Sistem mi? Benden sorulur. E, mahzene bak ya, muazzam yapmışım ama değil mi? Ortam, ambiyans falan. Sonra size işte burada evimin dışarısını gösteriyorum. Burada bunun adını unuttum ya. Yeri kazan bir mob var. Burada da arıcıklar var. Bir koydum ayrıya. Of. Ama evet işte burada <laughs> ısırıp zırhımı kırdılar. Kaçmak için şu an şey kanadım var. Kanadı kesinlikle game mode'dan aldım <laughs> arkadaşlar. End'e gitmeyi bekleyemedim. End'e gittiğimiz zaman oradan ışınlanıp alırız. Arılardan kaçıyorum şu anda. Yoksa bir tane daha vursalar öleceğim. Evet. Aferin <laughs> Aydın. Şimdi burada yeteri kadar Minecraft oynadığımı düşünüp Mobile Legends oynamaya başlıyorum.
Arkadaşlar bu oyun LoL'ün telefon versiyonu gibi bir şey. Ee, bu oyunu abime ben başlatmıştım. Hatta şu anda kulüp maçı atıyoruz ve abim de var. Bu ekipteki Layla, Koç dayı Musti benim abim oluyor kendisi. Ee, kuzenimden görmüştüm bu oyunu ve oynamaya başlamıştım. Abime de başlatmıştım. Hala da arada oynarım. Çok sevdiğim bir oyun. Çok kriz eder. Bu Ruby ultisiyle mesela rakipleri kendine çekip sonra stunlıyor işte. Donduruyor adamları. Burada bir ulti girişimim oluyor. Zaten burada bir misilleme basmışım. Ulti fiske yapacaktım. Ultiyle çekemedim. Şimdi adamı çektim ama işte ilk kanı ben verdim. Salak gibi öldüm. <laughs> Burada onu sorguluyorum şu anda. Ama içiniz rahat olsun arkadaşlar. Çünkü ellerine verdik. <laughs> Maçı kazandık. Şimdi arkadaşlar sahurda yiyeceğim yemeği burada mikrodalgaya atıp ısıtıyorum. Normalde sahurda hep kahvaltı tarzı bir şeyler tüketirdim ama idmandan sonra bir şey yemediğim için e, burada saç tava var, onu yiyeceğim.
Dostlar şu anda saat e, kaç lan? Tam dört. Saat dört olmuş. Sahurumuzu yapacağız. Sahurda normalde arkadaşlar yemek yemiyorum. Hani domates, salatalık, peynir, ekmek takılıyoruz. Ama idmandan sonra bir şeyler yemediğim için dedim ki yani sadece soda içtiğim için yememiz lazım. Burada et sote gibi bir şey var. İsmini tam bilmiyorum. Saç tava, saç tava o varmış. Sonra burada halam tatlı yapmış. Onu yiyeceğim. Neden yemeyeyim? Diyete gireceğim. Vallahi bak söz. Burada bir tane pide var. Lavaş pide karışımı garip bir şey. Bir de burada kola türka var. Ee, arkadaşlar çok kötü besleniyoruz. Ama sıkıntı yok. Bugünün tadını çıkaracağız dediğim gibi. Şimdi ben bunu gömerken Netflix'te The Witcher'ın bir animasyon filmi çıkmış. Onu izliyorum. Bir saat falan izledim. Geriye yarım saat kaldı. Bakayım. yirmi bir dakika kalmış hatta. Onu izlerken gömeceğim bunları. Bir de var ya, bir Minecraft'tan çok keyif aldım. Mobile Legends'da bok gibi oynadım arkadaşlar. Uzun süre oynamayınca tekrar başlayınca şey oldu ama bir daha oynamayacağım. Yani inşallah. Ders yapmam gerekiyor. Hadi gömelim. Ay iyi yedim he. Bakayım. yedi sekiz dakikada yemişiz arkadaşlar. Şimdi ne tatlısı anlamadım ya. Böyle bir şey.
Olursa o kadar iyi. Sen bazı açılardan işini yaptın Witcher. Senin saçma sapan ahlak.
Şehnaz, sen var olduğunu bile bilmediğin bir yanımı ortaya çıkardın.
Klasik sıradan mutlu son. Bunu da gömdüm. Pişmanlık hissediyor muyum? Hayır. <laughs> Asla da duymayacağım. Ama diş tellerimde baya baya bir et parçası kaldı. <laughs> Birazdan kaydı durdurup onları temizleyeceğim. Oğlum ben bir bayılmışım. Benim bir uykum gelmiş ya. Aa, gözlerim kızarmış. Çok belli olmuyor. Odamın ışığının açısı o kadar kötü ki. Işığı açtıktan sonra nerede durursam durayım yukarıdan vuruyor ve gölge oluyor. Yani saçlardan da mı kaynaklı acaba? Yok, alakası yok. Elhamdülillah. Şimdi ben bir dört saat daha oyun oynayayım. Saat sekiz buçuk dokuz gibi de İlker'le internet kafeye gideriz. Orada da bir dört beş saat oyun oynarız. Onun eline vereceğim ama. Hadi orada görüşürüz. Dostlar günaydın. Ee, şu anda saat sekizi on falan geçiyor. Ben bir gece şey saat beşte uyuyakaldım. üç saat uyuyakaldım. Şu an saat sekizi on buçuğa doğru geliyor. Ulan ağzımı açtım, bakın fısıldayarak konuşuyorum. Kediler sesimi duyup geri geldi. Gel buraya. Bunlar da benimkiler arkadaşlar. Şimdi onları göstereceğim. E şimdi şuradaki benim külüstürü de çıkartıp bir şeye götüreceğim. Nereye götüreceğim oğlum? Binip gideceğim işte. Ne yapıyorsunuz siz? Bana bak. Pis pis. Bak bakayım. Ay götünü yiyeceğim. Yatışa bak ya. Tipe bak. Bak bakayım. Pis pis. Korktu lan. Arkadaşlar satılık bu arada. Eğer Tarsus'ta yaşıyorsanız beni arayabilirsiniz. Satacağım. Motoru çıkartırken kedilerden biri sıçtı. Yani çamura şuraya yaptılar, üstünde kapattı ama kapatmasına rağmen nasıl if, ağzını götüne bir tane vuruyor. Aa, şimdi burada kavga ediyorlar bak bak. Çık lan oradan. Bir dakika döveyim geliyorum. Arkadaşlar motor şu şekil. Satılık. Bak ana gitti kediye saldırdı. Satılık alırsanız yazın bana. Şimdi buna binip gidip İlker'i alacağım. Abi şu kaşlara bak ya.
Benim kaşlarımı bir an önce <laughs> düzgün bir şekilde düzeltmem lazım. Of of arkadaşlar şuna bir bak, şuna bir bak. Arkadaşlar o kadar da güzel bir motor değil. Sadece eğer satın almak isteyen varsa satarım. Neden biliyor musunuz? Çünkü laptop alıp Minecraft oynayacağım. Hep mobilden Minecraft oynuyorum. Yeter artık. Satacağım bilgisayarı, Minecraft için laptop alacağım. Her şey Minecraft için. <laughs>
Oo minik pandam gelmiş. Gözümün çiçeği. Hoş geldin.
Ya hoş buldum, hoş buldum. Sabah sekizde internet kafeye giden tek gerizekalı biziz.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey yok, bir şey yok.
Ama arkadaş, oğlum uzak tut lan biraz. <laughs> Ama arkadaşlar beş on saat oynayacağımız için çok normal.
Alışkınız biz.
Ekranda kuş sıçtı bir saniye arkadaşlar ya. Bugün bir şanssızlık var. Tripodum da kırıldı biliyor musun?
Dedim sana bu slap testi al diye.
Olmaz. Yakalandık ya. Tövbe estağfurullah. Hadi gidelim. Dostlar, şimdi normal maça geçmeden önce biraz İlker'in eline vereceğim. Ne lan? Bak bak Beyze gelmiş ya. Ağzına sıçtım. Ben kabul etmiyorum, bunu saymıyorum.
Lan kimle konuşuyorsun lan?
<laughs> Kendi kendime konuşuyorum.
Baştan baştan baştan.
Hayır. <laughs> Şimdi deli ben kimle konuşuyorsun diyor ya. Ya gir ya. Arkadaşlar şu anda evde hasta bir şekilde bayramın ilk günü şöyle bir atom içiyorum. Videoyu editliyorum. Ee, ufak bir araya girdim. Videoyu editlerken tam bu kısımda gerçekten gülme krizine girdim. Çünkü ben İlker'e dedim ki İlker kamera yokmuş gibi oyna. Hani normal sohbet et, oyna falan. <laughs> O da ben konuşuyorum ya, sen kimle konuşuyorsun diyor. Kamera yokmuş deyince adam gerçekten role bayağı kendini kaptırdı ya. Ah ilk hoşuma ama ne eline verdim var ya, izleyin izleyin. Şerif al lan. Şerif al.
Hı.
Hadi farz et. Ah. Tripodum kırık arkadaşlar. Tripodum kırık.
Oğlum bu bilgisayar harbi sıkıntılı bak.
He?
Bu bilgisayar harbi sıkıntılı.
Bugünkü ne?
Sesim sesim geliyor mu?
Geliyor. Bugünkü ne? Yok gelmiyor.
Oğlum
Şuna basacağım lan. Şuna.
ben tamam.
Evet söyle.
Bilgisayar harbi sıkıntılı diyorum, donuyor. Hayvan herif.
Arkadaşlar oyunu buna ben öğrettim. Öğretemedim, hala koşarak sıkıyor ama. <laughs> Valorant'ta koşarak sıkmak nedir ya? Vurma. Ben de malım.
Eline böyle verdim. <laughs>
Odaklanmam lazım. Bismillahirrahmanirrahim.
on canım var. Şöyle.
Ben şöyle vereceğim. <laughs> Ne bakması oğlum, saçmalama.
Oğlum beni yenemezsin. İzin vermeyeceğim. Bakma bak, al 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 kanki böyle oyna, al. Al.
Dur lan daha iyi öyle. Nasıl ya?
Şükür ya.
Ah.
Oh. Ne koydum be. Gel lan bıçak, gel bıçak.
Bıçak mı?
Gel bıçak. Bıçak gel.
Tamam. Ya sen sen ne kadar <laughs> şerefsiz bir insansın, tamam mı? Allah seni almasın, tamam, ben bir şey demiyorum.
Ah. <laughs> Tamam gel bıçak. Bıçak gel.
Yok ben ben bilmem kardeş. Neyse. Gel buraya.
Bıçak atmayalım mı?
Yok gel. Hani eline vereceğim seni. Aslında ben yapacaktım da vazgeçtim video çekimden. <laughs>
Ya yemezler. <laughs>
Sen ne kadar şerefsizsin ya.
Ah.
O P çekseydim keşke ya.
<laughs> Şerefsizlik parayla mı? Biraz daha şöyle diyelim.
Oo abartma
<laughs>
Ee, rank mı gireceğiz?
tamam.
Rank gireceksek olur belki.
Az bir bakalım dedik ya.
Arkadaşlar bu şerefsiz insanlar böyle her türlü aynı beklenir bundan.
Hadi yüreğime farz et.
Yani yayıncı adam sensin oğlum. Sen de gelsin ben kralım.
Gel lan.
Ya
<laughs> Boşa gitti bıçak.
Aa, bırak amına.
Oha lan. Çok iyi vurdum bak.
Arkadaşlar çoğunlukla şerefsizlik yapıyorum. Adamı Odin'le saldırdım, ulti attım.
Gerçek.
Çok normal. Çünkü elime verecek biliyorum. <laughs> O yüzden. Kaybetmeyeceğim.
Klasik gelsene.
Tamam.
Aa,
Yapmak istemiyordum biliyor musun?
Tamam tamam klasik aldım gel.
hmm.
Aa senin ultin var. Ultisi var. Oynamam. Al ya hayır ya.
Gel buraya, kaçma ya. Lan gelsene buraya.
Yaş yirmi bir. Adım Hayati. Bekarım. Çıtırım.
Ulti bitti ya.
Aa ultisi bo ultisi boşa gitti. Salak. Gelsene.
Of, tam benlik ya. <laughs>
Harita
La nasıl verdim eline?
Oyunun çocuğu
haritayı açtım ya. Ama nasıl ulti boşa gitti? <laughs>
açılsın diye uğraşıyorum.
Boşa gitti ya.
Köpek kudur. Tamam gel erkek gibi verse ne alalım?
Yusuf gel.
Tam ne istiyorsun söyle.
O P gel.
Operatör gel hadi, erkek gibi operatör.
O P gel.
<laughs>
Abi bence sen yapmışsın.
Çıksana.
Ayıp etmişsin.
Çok iyi vurdun ya.
Şaşırmışım.
Çak.
Şaşırmışım ne oğlum?
Bunu koyma.
<laughs>
<laughs>
İnşallah gözükmüştür. Kaybeden birine bir şey ısmarlasın.
Tamam yok seni.
He?
Kaybeden birine bir şey ısmarlasın.
Yak yak yak.
Yok. <laughs>
<laughs>
Gel lan köpek.
Ama bir şey diyeceğim lan diyor kanka. Ayıp ediyor.
Tam düzgün oynayacağım ya.
Evet.
Abi hayır ya, iyi mi koyuyor ya?
Can var mı?
Ah.
Of taş gibi.
Abi.
Ah. Sana bir koyayım da.
Oğlum bir şey diyeceğim. Senin kaç... Vay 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 konuşamadım. Senin yaşın kaç oğlum?
Elim neyse.
Senin senin.
<laughs> Ağlama oyna.
Evet.
Var arka var arka var.
Hayvan herif. Vurmak küçücük lan. Sen, ya sikeceğim.
Ya like atın yazamadım ya.
Oğlum kız. Ay, aslanım ya.
Ya nasıl vuramadım ya?
Eyvallah bacım.
Çak lan. Çak.
Yok ya nasıl?
Vallahi çak. Bak tuttum.
Tamam. Utanmaz oğlum ha.
Tebrik ederim. Ya kafa atacağım.
Ha.
Benim benim.
Ne bileyim ben. Evet, eline vermiş bulunurum sayın.
Nasıl koydum ama? He?
Ya işte çirkef biri bu böyle.
Ee, dostlar ufak bir kötü haberim var. Ben hastalandım. Yani gün içinde öyle bir değişim yaşadım ki sabah aslında arkadaşlar e, uyandığımda zaten böyle çok bir terlemiştim, bir bir halsizlik hissediyordum ama geçer diye düşünmüştüm. Kemik ağrılarım başladı, üşümeye başladım, ateşim falan çıktı. Şimdi aslında biz normalde İlker'le iftara gidip oradan da ben spora geçecektim. Ama dedim ki ben şu an motor süremem. Zaten dün büyük ihtimalle antrenmanda çok terledim. Evet. Üstümde mi kurudu? Öyle bir şey oldu herhalde. Yani galiba. <laughs> İdmana gidecektim. Yani ayağa kalkıyorum, kemiğim ağrıyor. Gerçekten acayip bir şekilde kemiğim ağrıyor. Gidersem çok dümenden, çok boş bir video olacak. Kendimi yormuş olacağım. Bu videoyu böyle maalesef <laughs> sonlandıracağım. Yani hiç böyle hayal etmemiştim. Çok garip bir şeydi ki nazara inanır mısınız bilmiyorum ama gün içindeyken nazar değdi yani, öyle söyleyeyim size. Ee, neyse, umarım oruçlarınızı tutmuşsunuzdur. Allah oruçlarınızı kabul etsin arkadaşlar. Umarım haftaya iyileşmiş olurum ve yani bu videoyu aslında paylaşmazdım da arkadaşlar. Yarın bayram olduğu için salon kapanıyor ve video çekemeyeceğim. Bu hafta da sizi videosuz bırakmak istemiyorum. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Acaba İlker'e koydum diye, Valorant'ta koydum diye bir nazar mı değdirdi, beddua mı etti bize?
Ee, daha farklı içeriklerle. La la la. <laughs> Ya ben konuşamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Yarın bayram. Bayramınızı şimdiden kutluyorum. Bayramda sabahtan yüklerim bu videoyu. Like atmayı, abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi, yorum atmayı, cartür falan bunları <laughs> yapmayı unutmayın. Unutmayın yani bence. Umarım video sonunu izliyorsunuzdur şu anda. Bakayım iki dakikada konuşmuşum. Umarım eğlenmişsinizdir, gülmüşsünüzdür. Umarım video biraz... Aman ya hastayım işte, hadi görüşürüz, bay bay.